Burcu Hanım iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi misiniz?
Ee, biraz rahatsızım.
Geçmiş olsun, neyiniz var?
Teşekkür ederim. Biraz bir böyle rahatsızım. Biraz Akatlar'da da oyunumuz vardı. Şimdi oyundan çıktım. Bir çorba içtim arkadaşlarımla oyuna gelen sağ olsunlar. O yüzden eve gidip dinleneceğim.
Oyun nasıl gidiyor ondan bahsedelim.
Çok güzel.
Tiyatroya olan ilgi son yıllarda arttı birazcık.
Evet arttı, arttı maşallah. Daha da böyle devam etsin inşallah. Çok güzel. Bugünkü seyircimiz de çok güzeldi. Zaten evden çıkarken de dedim yani beni iyileştirecek olan bu seyircimizin alkışı olacak dedim. Öyle de oldu.
Var mı bir turne yakınlarda?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, evet bir Bursa'mız olacak. Ondan sonra bir Ankara'mız olacak. Ee, birkaç yerimiz daha var. Güzel, keyifli gidiyor şu anda.
Oyuna geri dönüşler nasıl peki? Gelen yorumlar nasıl?
Ay maşallah yani çok gülüyorlar. Bizim oyunumuz zaten hem güldüren hem düşündüren bir oyun olduğu için keyifli. Reklam da çok güzel gidiyor. Keyifli bir dönem. Herhalde nazara geldim diyorum. <laughs> Yattım. O yüzden biraz dinleneceğim. İzninizi istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki yaz da yaklaşırken bir tatil planı var mı?
Ya aslında bir çalışma planım var. Şu anda öyle gözüküyor. Ama tabii ki aralarda tatilde olacak.
Dizi mi? Dijital platform, t- televizyon hangisi?
Televizyon. Yani dijital de var. Dijitalle tam olarak anlaşmadım.
Kesinleşen bir şey mi yoksa?
Yani aslında e, söz olarak anlaştık gibi. Ama sesim çıkmıyor. Biraz daha sizinle konuşursam hiç konuşamayacağım. <laughs> Ee, ama tabii böyle tamamen anlaşmadan bir şey söyleyemiyoruz ya.
Hayırlısı olsun diyelim. Bir de geçtiğimiz günlerde haberler çıktı.
Teşekkür ederim.
Nail Gönenli ile bir beraberliğiniz olduğu iddia edildi.
Kiminle?
Nail Bey. Nail Gönenli diye.
Ay, nereden çıktı bu? Ay yok artık, on yıllık arkadaşım benim.
İşte bilgimiz yok da bizim.
Bir de olur mu arkadaşlar, ben şu an hala evli bir kadınım yani. Böyle sorular çok ayıp oluyor. Saçmalamayın.
Haberler çıktı. Bize sizden doğrusunu öğrenelim.
Siz olur mu canım?
Yanlış anlaşılmalar olmasın diye.
Hiç ne size yakışır böyle bir şey konuşmak, ne hiç, hiç olmaz ki. Nail benim on yıllık arkadaşım.
Aslında biz şu anda durumu düzeltmiş olduk ya.
Hiç yani. <laughs> Evet ama yakışmaz ya böyle şeylerde konuşmak yani.
Yanlış mıyız?
Hoş, hoş değil sonuçta, hala devam eden bir davamız var. Hiç öyle bir şey söz konusu bile olamaz şu dönem zaten. Yani ki nitekim çok da iyi arkadaşım, on yıllık diyorum yani, öteye gitmeyeyim.
Fotoğraf alacağım ben de.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Burcu Hanım, Tolga bir dakika.
E, şu an normal değil mi yani? Benden istiyordu, benden de yapamayacağına göre askıya alması çok normal.
Burcu Hanım bir fotoğraf alayım ben.
Tekrardan konuştunuz mu?
Çok teşekkür
Bir fotoğraf alacağım
Hani boşanma
ederim.
Burcu Hanım. Bir çekilsenize beyler.
davası şu anda var ama.